Haziran. Haziran.
Çift sadece getirdiniz.
Bak.
Hadi izi seksiz.
Haziran eli düşürdün.
Nein.
Baş, bacağındadı.
Sen aldın onu.
Burada. Tamam. Haziran.
Çok sevdi beni.
Şu tarafına ne yaptınız?
Allah elimi yalıyor. Yeter artık iyi. Yalaman.
Böyle bana şey.
Yeter artık elimi yaladı. Ellerim çok yaladı. Ceza cevizi getir. İyiyiz.
Hı.
Bu bugün yine ok okul yok.
Ha, Wochenende. Hadi bay bay yapın videoya.
Bye bye.
Guten Morgen. Rüzgar, Haziran, guten Morgen.
Tamam.
Good morning.
Hm, iyi.